Geçen hafta aslında biraz böyle değindik buna. Fakat ibadet nedir, neden ibadet ederiz meselesini biraz daha açmanızı istirham edeceğim. Buyurun hocam.
Şimdi halk arasında ben de otuz üç sene camilerde resmi vaizlik de yaptım. İbadet kelimesiyle bir de namaz kelimesi iltibas edilir. Yani namaz demek ibadet demek veya ibadet demek namaz demek, elbette bağlantıları var. Ama ibadet namaz kelimesinden içerik olarak manası daha geniş, şumulu daha geniş olan bir kavram, bir tabirdir.
Hı hı.
İbadeti şöyle tarif etmişler. Allah'ın emirlerine itaat ve yasaklarından kaçınmak. Allah bize ne kadar ne emretti ise, farzından vacibine, adabına kadar. Allah bizleri nelerden yasakladıysa, haramlarından, mekruhlarından, müfsitlerine kadar Allah'ın bütün bu yaptığı şeylere bütünüyle itaat etmeye ibadet denir. İbadet daha geniş, daha şumullü bir kavramdır. Ve namaz da ibadetlerin sultanıdır.
Evet hocam.
Yani onun için namaz ibadetlerin sultanıdır. Ama ibadet sadece namazdan ibaret değildir. Onun için ibadet kavramını mutlaka açmak lazım.
Evet.
Her peygamber gelmiş, insanları Allah'a ibadete davet etmiş. Bir olan Allah'a ibadete davet etmiş. Kur'an'da nakarat olarak tekrar edilen ayetler vardır. Ya kavmi i'budullâhe mâ leküm min ilahin gayruh efelâ tettekûn. Hazreti Hud gelmiş bu cümleyi söylemiş. Hazreti Şuayb gelmiş bu cümleyi söylemiş. Hazreti Zekeriya'ya, Hazreti Yahya'ya kadar Kur'an'da ismi geçen ne kadar peygamber varsa geldiklerinde şöyle demişler. Ey kavmim, eşi ve menende olmayan, şeriki ve şebihi olmayan bir olan Allah'a kulluk yapmaz mısınız? Allah'tan da korkmuyor musunuz demişler. Kavmi ibudullah, Allah'a kulluk, ibadete davet etmişlerdir. İbadet genel bir çağrı, bunu tekrar ediyorum. Allah karşısında kulun ne kadar emre yapmasına, yaşamasına, Allah'ın ne kadar yasakladıkları varsa onlardan da kaçınmanın tamamına ibadet deniyor.
Hı hı.
Burada çok bir namazla bağlantısı olabilecek çok önemli bir inceliğe girmek istiyorum. İbadet, Arapça bir kelime tabii ki, A B D kökünden geliyor.
Hı hı.
Abd karşılığı kul oldu, köle oldu demektir.
Bizler fıtraten yaratılışımızın gereği olarak Allah karşısında Allah'ın kulu, Allah'ın kölesi olarak yaratıldık. Başka bir deyişle bir insan, eskiden kölelik sistem vardı. Bir köle niye efendiye köle olur? İki şeyden dolayı. Bir, düşmanlarından kendini koruyamaz köle. Bir efendiye sığınırsa, onun ismine, onun mahiyetinde olursa düşmanları ona zarar veremez. Düşmanlarından korunmak için efendiye köle olur. İki, ihtiyaçlarını kendisi tedarik edemez. Efendiye köle olur ki efendi onun ihtiyaçlarını karşılar. Demek ki köle olmanın ruhunda iki yön var. Bir, düşmanlarından korunma.
Hı hı.
İki, ihtiyaçlarını tedarik etme yönü. Eğer basitçe anlatabildimse, bir insanın da Allah karşısında Allah'a kulluk yapması, bir manasıyla Allah'ın kölesi olması da fıtratımızdan kaynaklanan iki şeyden dolayı oluyor. Bir, bizler fıtrat itibariyle yaratılışımızın sonucu aciz insanlarız. İki, fıtrat itibariyle de yine biz aynı zamanda fakir insanlarız. Aczimizden dolayı, fıtri fakirliğimizden dolayı bizleri düşmanlarımızdan koruyan Allah'a köle olmak, ihtiyaçlarımızı yaratıp bize isaf ettiği, ikramda bulunduğu için yine öyle bir Allah'a köle olmak için Allah'a karşı kulluğumuz bu, bizim bu fıtratımızın, yaratılışımızın gereğidir. Eğer Kur'an'dan misaller verecek olursam, insan dedim fıtratan acizdir. Aciz ne demek? Tarif edeyim bir tek cümle ile. Aciz demek, bir insan kendi güç, kuvvet ve iradesiyle düşmanlarından kendini koruyamıyor, kendini muhafaza edemiyorsa böyle bir insan acizdir. Bu tarife göre bütün insanlar acizdir. Çünkü ruhlar alemindeyken karşı karşıya kaldığımız tehlikeler, baba sulbündeyken maruz kaldığımız tehlikeler, bir babadan belki bir milyon üç yüz bin sperma rahmi madere gidiyor. Onlarından sadece, onlardan sadece bir tanesi ben oluyorum. Diğerleri yok. O tehlikeler ben olmayanlar grubundan olabilirdim. Anne rahminde iç içe girmiş tehlikeler. Dünyaya geldiğimiz zaman ya annemizin şefkati olmasaydı, ya annede süt olmasaydı, dünyada iç içe giren yetmiş bin nevi düşmanlarımız var, mikroplar var. Sayamayacağımız kadar bak, bir tane mikroptan bütün dünya aciz kaldı. Zaten acizlik bu demek. Düşmanlarımızdan kendimizi koruyamamamız demektir. Dünyanın kıtlığından, sivrisineğinden, işte yılanından tutunuz, zelzelesinden meteor taşlarına kadar iç içe girmiş bizim belki yetmiş bin nevi düşmanımız vardır. Ama biz kendi irademizle, gücümüzle en küçük düşmana karşı bile kendimizi koruyamıyoruz. Ama dünyaya geldiğimiz andan itibaren bugüne kadar korunduğumuza göre demek ki düşmanlarımızdan bizi koruyan bir zat var ki güç ve kuvveti namütenahi olan Hazreti Allah'tır. Biz aczimizle bu güçlüye sığınıyoruz. İşte aczimizle güçlüye sığınmaktır zaten ibadet.
Hı hı.
Allah'a kul olma, Allah'a köle olma, işte bütün bunu ifade ediyor. Ve Kur'an-ı Kerim fıtratımızdaki bu aczimizi değişik ayetlerde, yüzlerce ayet var. Ben bir iki tanesine kısaca temas etmek istiyorum. Geçen haftalarda da ölümü anlatırken de az temas etmiştik. Cenab-ı Hak insanın aczini anlatmak için acizliğini ve inne evhenel buyuti lebeytül ankebuti lev kânû ya'lemun buyuruyor.
Hı hı.
Ve levlâ izâ belagatul hulkum, o ayette var. Ölümle alakalı ayeti hatırlatacaktım. Felevlâ izâ belagatul hulkum ve entum hîne izin tanzurun ve nahnu akrabu ileyhi minkum velakin lâ tubsirun. Can hulkuma geldiği zaman diyor, siz sadece başında bakar kalırsınız. Anneniz ölüyor. Biricik ciğerpare evladınız gidiyor. Sevdiğiniz devlet başkanı gidiyor. Ümmet açısından peygamberi gidiyor. Varsa bir gücünüz buyurun kurtarın. Siz sadece bakar kalırsınız. Cenab-ı Hak bize bizim acizliğimizi anlatıyor.
Evet.
Gayri ihtiyari bir başka ayet okumuştum. Onu da ifade etmek isterim. Felevle yok, bu defa diğer ayete geçtim. Efendimiz Aleyhisselam'ın hicretini anlatan bir ayettir bu.
Hı hı.
Ve inne evhenel buyuti lebeytül ankebuti lev kânû ya'lemun. Hani Efendimiz Aleyhisselam hicrete Sevir mağarasına sığındı ya. iki yüz tane yeminli genç dağlı kılıçlarıyla kapının önüne kadar geldi. Ebu Cehil, Utbe, Şeybe geldiler. Az eğilseler görecekler. Örümcek oraya bir ağ yaptı. Ve bir de kuş yuva yaptı. Bir de oraya yumurta koydu güvercin. Kapının önüne kadar geldiler. Koskocaman böyle bir örümcek ağı.
Dediler ki bu örümcek ağı seneler önceden beri yapılmışa benzer. Eğer bugün dün Muhammed buradan girseydi bu örümcek ağı burada olmaz. Yok, biz yanlış gelmişiz dediler. Yani ayette Cenab-ı Hak diyor ki eğer o Mekke müşrikleri, iddialı Mekke müşrikleri en zayıf ev örümceğin evi olduğunu bilselerdi, yani Muhammed Aleyhisselam'ı öldürmeye teşebbüs etmezlerdi. Halbuki Cenab-ı Hak o Mekke müşriklerini başka şekilde mağlup edebilirdi. Mesela unuttururdu. Mesela çıldırırlardı. Mesela kalpleri dururdu. Mesela dağ yarılır yutardı onları. Hazreti Musa'nın Tur'da olduğu gibi dağdan, Sevir Dağı'ndan her bir taş kalkıp bir müşrikin alnı çatına çakar, onlar geberirlerdi. Cenab-ı Hak müşrikleri böyle mağlup etmiyor da acizliklerini anlasınlar diye evlerin en zayıfı olan örümcek evi ile mağlup ettiğini anlatıyor. Yani Allah'a hodri meydan çeken kafirlere, müşriklere, tağutlara, zalimlere haddinizi bilin manasında, ama fıtraten bizim acizliğimizi Cenab-ı Hak bize anlatıyor. Biz aciziz. Güçlüye dayanma mecburiyetindeyiz. Zaten Bismillah da bu, budur. Allah'ın adıyla.
Hı hı.
Hani iki tane asker birinci sözde de anlatıldığı gibi bir köye sivil elbiselerle gitse köyden bir tek adamı yerinden kıpırdatamazlar. Ama askere kaydolsa ordu namına askerlik elbisesiyle jandarma olarak iki tane asker bir köye gitse bütün köylüyü bir yerden bir yere toplayabilirler. Ya biz ne kadar güçlüymüş filan diyemezler. Çünkü onların o şahsi zati gücü yok. İntisap ettiği gücün, manevi gücü onlarda var. İşte insan acizdir. Acziyle insan Allah'a intisap edecek, Allah'a itaat edecek ve böylece manevi güç ve manevi şeref kazanacak. Köleliğimizin altında, kulluğumuzun altında fıtratımızdan gelen, yaratılışımızdan ortaya çıkan acizliğimiz var. Bütün insanlar acizdir. Bütün insanlar Allah'a kulluk yapmak mecburiyetindedir. Bir kelime daha söyledim. Aynı zamanda bizler fıtratan fakir insanlarız. Fakir ne demek? Ben bugün iki iktisadi fakirliği kastetmiyorum. Fıtri, yaratılışımızdan gelen fakirlik. O da şudur. Bir insan kendi güç, kuvvet ve iradesiyle kendi ihtiyaçlarını kendisi tedarik edemiyorsa, yaratamıyorsa öyle bir insana da fakir denir. Bizim ne kadar şeye ihtiyacımız var? Ruhlar alemindeki beslenmeden, baba sulbündeki gıdadan, rahmi maderdeki beslenmeye kadar. Dünyaya geldiğimiz zaman anne sütüne, tam o anda annede süt meydana gelir.
Benim de o süte ihtiyacım var. Ama bütün bunlar olsa annede sütten daha letafetli olan şefkat olmasa yine bir işe yaramaz. Onlara ihtiyacım var. Sudan bahara, güneşe kadar bizim iç içe girmiş belki milyonlarca nimete ihtiyacımız var. Şimdi kendi kendimize soralım. Acaba biz kendi kuvvetimizle bunların kaçta kaçını yaratabiliriz? Mesela bir damla suyu yaratabilir miyiz? Bir nar tanesini yaratabilir miyiz? Bir bardak sütü yaratabilir miyiz? Biz hiçbir şey yaratamayız. Ama ihtiyacımız olan maddi ve manevi her şeyin yaratılıp bize vaktinde ihtiyacımız kadar verildiğini görüyoruz. Demek bizim her şeyimizi bilen ve bütün bu nimetleri yaratan Rahman ve Rahim olan Allah var ki fakrımızla biz buna noktayı istimdat diyoruz.
Hı hı.
Allah'tan medet isteme duygusu diyoruz ve bu da bizi Allah'a karşı kul olmaya, köle olmaya mecbur ediyor. Bunu da bir ayetle süslemek isterim. Mülk suresinin son ayetinde Cenab-ı Hak "Kul eraeytum in asbaha mâukum gavran femen ye'tiküm bimâin ma'in." Diyor ki sabah kalktığınız zaman suların çekilmiş olduğunu görse idiniz size kim su verecekti? Bir kalktınız sabah çeşmede su yok. Mahallede sular çekilmiş. Su diye bir şey yok. Size kim su verebilirdi? Her gün kullanıyorsunuz. İnsanın ne kadar fıtratan fakir olduğunu anlatıyor. Eğer kısaca fıtratan acizliğimizden ve fakirliğimizden dolayı bizi kuvvetiyle düşmanlarımızdan koruyan ve nimetleriyle bizleri perverde eden Hazreti Allah'a karşı kul ve köle olmamız lazım geldiğini ifade edebildiysem işte ibadet budur. Subhanallah demektir ibadet. İbadet elhamdülillah demektir. Yani kainata baktığımız zaman alemde bulunan bütün varlıklar mükemmel yaratılmış. Biz mükemmeliz. Alem mükemmel. Bütün bunları yaratan Allah da mükemmel. Allah noksanlıklardan münezzeh, müberra, kusurlardan musaffa, muarra, acizden ve haşa gücü yetmemezlikten Allah bütün bunlardan mualla. İbadet yapmakla biz böyle güç ve kuvveti her şeyi mükemmel yaratıcı olması yönüyle Allah'ın gücüne dehalet ediyoruz. Ve aynı zamanda bir de Elhamdülillah ile mukabele ediyoruz. Yani kainatta bulunan bu mükemmellikleri Allah sadece bizim için yaratmış. Her şey bizim için. Güneş benim için dönüyor. Yaratılmış. Ay öyle, sular öyle, kurtlar, kuşlar, böcekler, bütün meyveler öyle. Binaenaleyh bütün bu nimetleri yaratan Allah'a karşı hamd makamında işte bütün bunları topladığımız zaman ibadetin manası ortaya çıkıyor ki Allah biz insanları sadece ve sadece ama yine sadece ve sadece kendisine ibadet yapalım diye yaratmıştır ki ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun.
Evet.
Ben cinleri ve insanları başka bir şey için değil, sadece bana kulluk yapsınlar diye yarattım ayeti de bunu anlatıyor.
Evet.
İbadet müstakil bir mevzu. Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce tekrar edilen bir ifade. Müstakil sohbet halinde bunu bir başka vakte talik edelim. İyi ki bunu sordunuz çünkü ibadetin lüzumunu, ibadeti anlamadan namazı anlayabilmek, namazı anlatabilmek mümkün değildir.
İnşallah.
İbadetle namaz arasında böyle ince bir bağlantı vardır. İbadetin özü, ibadetin ruhu, ibadetin şahı, ibadetin padişahı da namazdır diyebiliriz.
Hı hı.